Merhabalar arkadaşlar. Sukuley İle Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı, nurlu, bereketli bir gün olsun inşallah arkadaşlar. Hafta sonuna yaklaştık. Ben kargo hazırlıklarına başladım. Bu hafta kargom Grapta Aceolus'tan dolayı bayağı bir kargom var. Toprak karışımı yaptım. Şimdi balkondayım ben. Çok aşırı bir soğuğumuz yok arkadaşlar şu anda ama sisli, bulanık bir hava var. Göstereyim isterseniz bir saniye. Evet, bakın bu şekilde bir havayla <laughs> soğuk, aşırı soğuk yok ama böyle bakayım ağzımdan evet çıkıyor. <laughs> Bu arada burnum falan akarsa hiç kusura bakmayın, gerçekten üşüdüm. Toprak karıştırdım arkadaşlar ve hemen çekimimi yapıp sobanın yanına geçmek istiyorum ben. Üşüdüm. Evet arkadaşlar, daha önce de toprağımla alakalı bir açıklama yaptım ve o açıklamayı şimdi tekrarlamak istiyorum. Arkadaşlar, benim 3 yıldan beridir satışını gerçekleştirdiğim toprak budur. Evet, satış yaptığımdan beri sizlere gönderdiğim ve sizlerin de memnun kaldığı toprağım budur. İçeriğinde neler var? Benim için söylememde hiçbir sakınca yok. Malzemelerin, toprağımın malzemelerini sizlere söyleyebilirim. Sizler de alabilirsiniz ve kendi toprağınızı kendiniz yapabilirsiniz. Ama marketlerden toprak almayın. Bahçe toprağı kullanın, orman toprağı kullanın ama marketlerden toprak almayın. Ya bahçe ya da orman toprağı temin edin ya da kendi toprağınızı kendiniz yapın ya da benim gibi yapan arkadaşlardan, benden veya bir başka arkadaşlardan bütçeniz el veriyorsa satın alın. Şimdi bu 3 yıldır satışını yaptığım toprak nedir? Kokopit arkadaşlar, Hindistan cevizi torfu blok halinde getirtiyorum. Balkonda böyle kocaman leğenin içinde ıslatıyorum. Kokopitimiz var, perlitimiz var, pomzamız var, vermikülitimiz var. Evet arkadaşlar, 4 malzememi kokopit, perlit, pomza, vermikülit 4 malzemeden oluşuyor. Ben bunun içine bazen eğer elime geçerse, şu anda yok mesela. <clears throat> Eğer elime geçerse bahçe toprağı veya yanmış ahır gübresi katabiliyorum. Ama her zaman değil. Dediğim gibi elime geçtikçe şu anda bahçe toprağı da yok, gübre de yok, dere kumu da yok. Bunları keşke bulabilsem malzeme olarak da katsam toprağı daha çok zenginleştirdiğine inanıyorum. Şimdi ikinci toprağıma geçiyorum. Ben şimdi bunu 3 yıldır satıyorum ya. Ben 3 aydır şu toprağı satmaya başladım arkadaşlar. Fakat bu toprağı bu toprağın fiyatında satışını yaptım. Ben de bazen gerçekten çok Çok zeki bir kadınmış gibi gözüküyorum ama bazen de saflaşıyorum. Bazen Kayseri ticari zekası hiç olmuyor bende. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Beynim duruyor. Benim de yine beynim durmuş ve bu toprağın fiyatına ben bu toprağın satışını gerçekleştirdim. Bundaki de tek fark arkadaşlar, bu toprağımızdan tek fark içinde kiremit irmiği ve lav taşımız olması. Kiremit irmiği belki çok fazla element taşımayabilir. Hani çatıları soğuktan ve sıcaktan koruduğu gibi çiçekleri de koruduğuna dair bilgiler var Google'de ama içinde lav taşı var arkadaşlar. Lav taşı biliyorsunuz, cürüf lav taşı çok güzel bir element. Çiçekleriniz için çok faydalı bir element. Ya ben 3 aydan beridir bu toprağı bu toprağın fiyatıyla sattım ve <laughs> yeni hesapladım arkadaşlar. Bakın cuma günü hiç yalan söylemiyorum. Zaten benim tanıyanlar ne kadar dürüst bir insan olduğumu bilirler. Hani para zararım yok ama bedensel zararım olmuş. Ya hamballık etmişim. Hiç para kazanma gerçekten yapmamışım. Bunu niye düşünemedim, niye yapmadım gerçekten bilmiyorum. En son bu kiremit irmiği ve lav taşına ödemeyi yaptıktan sonra dedim ben bir şu fiyatları bir toparlayayım bakayım kaç litre toprak çıkıyor bu verdiğim para verdiğim malzemelerden diye bir hesaplayınca eyvah dedim. Artık yani 3 aydır benden toprak alan arkadaşlar bu malzemeye göre gayet uygun bir toprak almışlar. Bundan sonra bu toprağımın fiyatı arkadaşlar ve bu toprağımın fiyatı ayrı olacak. Bilgilerinize lütfen bu konuda bana eski fiyattan yeni toprak, eski fiyattan bu toprağı verin diye lütfen rica ediyorum. Teklif etmeyin. Çünkü ben de uğraşıyorum, didiniyorum, çabalıyorum. Gerçekten çok zorlanıyorum. Evim 3. kat, asansörüm yok, kızım yok. Belim ağrıyor, dizim ağrıyor derken çok zorlanıyorum. Yani ne fiyat dersem o çok bir meblağ değil. Ama işte günümüzde hayat şartları çok zor olduğu için zorlanıyoruz. Bazı şeylerde gerçekten zorlanıyoruz. Bunu açıklamak istedim. Hemen tekrardan bir özet geçmek istiyorum. Bu toprağımın içinde kokopit, vermikülit, lav taşı ve pomza var arkadaşlar. Bu toprağımın içinde de kokopit, perlit, pomza, lav taşı ve kiremit irmiği var. Bu şekilde iki çeşit toprağımı sizlere isteyen arkadaşlarıma Türkiye'nin her iline kargo ile gönderiyorum. Kargo bedelim 5 desiye kadar 19 TL. Anlaşmalı kargom Sürat Kargo.
Arkadaşlar maalesef 12 TL ile başlayan anlaşmam pandemi sürecinde iki defa zam gelmesiyle beraber 19 TL oldu ve işin içine toprak girdiğinde 10 litreyi aştığında bu 19 TL'lik kargo bedelimizde toprağın kargonun büyüklüğüne göre çıktıkça çıkıyor. Yani 30 TL ödeyen müşterilerim de var. 40 TL ödeyen de var. Kocaman bir kolidir 60-70 TL'ye kargo bedeli ödeyen müşterilerim de var. Ya durum böyle. İşte bütçeyle alakalı bir durum. Çiçeklerimiz de rahat etsin, mutlu olsunlar. İşte bitlenmesinler, mantarlaşmasınlar diyoruz. Sık sık telefon alıyorum veya mesaj alıyorum. Leyla Hanım, çiçeklerinde sinekler var. Neden oluyor? Hazır aldığınız market torflarında kapalı poşetlerin içinde durduğu için mantar oluyor, hasta oluyor arkadaşlar topraklar ve çiçeklerinizde sineklenmeler yapılıyor. Yani sineklenmeler oluyor, çok pardon. Ama benim toprağımda gerçekten benim evimde hiçbir tane sinek olmadığına göre sizde de sineklenme olmuyordur. Zaten şimdiye kadar gerçekten Allah için hiçbir şekilde herhangi bir olumsuz toprağım hakkında olumsuz bir şey duymadım. Alan arkadaşlar eğer bütçesi el veriyorsa benden tekrar toprak sipariş veriyorlar. Bu haftada yine bayağı bir toprak siparişim var arkadaşlar. Evet, bayağı konuştum. <laughs> Bayağı bir konuştum. Ne yaptım yine kahvaltıda konuşturucu şeyler mi yedim? <laughs> O neydi ya? <laughs> Evet arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ben şimdi videomu yükleyeceğim kanalıma. Tekrardan hayırlı cumalar diliyorum. Sukuleyinize, Leyla'nıza veya Zehra'nıza hiç fark etmez. Dualarınıza eksik etmeyin. Ne olursunuz. Her zaman söylüyorum. Benim paradan çok duaya ihtiyacım var. Dua benim için çok önemli. Güzel dilekler ve dua, gönül hoşluğu, bunlar benim için çok değerli şeyler. Dualarınızda beni eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.